Hazreti İsa'nın Zeytindağı Vaazı. Benim uğruma insanlar size sitem edecekleri, eza eyleyecekleri ve size karşı yalan yere her türlü fenalığı söyleyecekleri zaman size ne mutlu. Sevinin ve mesaretle coşun. Çünkü göklerde karşılığınız büyüktür. Çünkü sizden önceki peygamberlere de böyle eza ettiler. Sanmayın ki ben şeriatı yahut peygamberleri yıkmaya geldim. Ben yıkmaya değil, fakat tamam etmeye geldim. Çünkü doğrusu size derim, gök ve yer geçip gitmeden, her şey vaki oluncaya kadar şeriatten en küçük bir harf veya bir nokta bile yok olmayacaktır. Bundan dolayı bu en küçük emirlerden birini kim bozar ve insanlara öylece öğretirse, göklerin melekutundan kendisine en küçük denilecektir ve onları kim yapar ve öğretirse, göklerin melekutunda kendisine büyük denilecektir. Zira size derim ki, salahınız yazıcılar ve farilerinkinden ziyade olmazsa, göklerin melekutuna hiç girmeyeceksiniz. İşittiniz ki eski zaman adamlarına denildi, katletmeyeceksiniz ve kim katlederse hükme müstahak olacaktır. Fakat ben size derim, kardeşine kızan her adam hükme müstahak olacaktır. Kim ahmak derse cehennem ateşine müstahak olacaktır. İmdi, takdimini mezbahta arz ederken, kardeşinin sana karşı bir şeyi olduğu hatrına orada gelirse, takdimini orada mezbahın önünde bırak ve git. Önce kardeşinle barış ve o vakit gel, takdimini arz et. Hasmınla yolda beraberken onunla çabuk uyuş da hasmın seni hakime, hakim de seni memura vermesin ve zindana atılmayasın. Doğrusu sen mangırı ödeyinceye kadar oradan çıkmazsın. Zina etmeyeceksin denildiğini işittiniz. Fakat ben size derim, bir kadına şehvetle bakan her adam zaten yüreğinde onunla zina etmiştir. Ve eğer sağ gözün sürçmene sebep oluyorsa onu çıkar ve kendinden at. Çünkü senin için azandan birinin yok olması bütün bedenin cehenneme atılmasından iyidir.
Ve eğer sağ elin sürçmene sebep oluyorsa onu kes ve kendinden at. Çünkü senin için azandan birinin yok olması, bütün bedeninin cehenneme gitmesinden iyidir. Ve kim karısını boşarsa ona boş kağıdını versin denilmiştir. Fakat ben size derim ki zinadan başka bir sebeple karısını boşayan adam onu zaniye eder ve kim boşamış kadınla evlenirse zina eder. Ve yine eski zaman adamlarına yalan yere ant etmeyeceksin ve antlarımı Rabbe ödeyeceksin denildiğini işittiniz. Fakat ben size derim, hiç ant etmeyin. Ne gök üzerine, çünkü o Allah'ın tahtıdır. Ne yer üzerine, çünkü onun ayaklarının basamağıdır. Ne de Yeruşalim üzerine, çünkü o büyük kralın şehridir. Göz yerine göz, diş yerine diş denildiğini işittiniz. Fakat ben size derim, kötüye karşı koyma ve senin sağ yanağına kim vurursa ona ötekini çevir. Ve eğer biri seninle mahkemeye gidip senin gömleğini almak isterse ona abanı da bırak. Ve kim seni bir mil gitmeye zorlarsa onunla iki mil git. Senden dileyene ver. Senden ödünç isteyenden yüz çevirme. Sen komşunu sevecek ve düşmanından nefret edeceksin denildiğini işittiniz. Zira o güneşini kötülerin ve iyilerin üzerine doğdurur ve salih olanlarla olmayanların üzerine doğdurur ve salih olanlarla olmayanların üzerine yağmur yağdırır. Çünkü eğer sizi sevenleri severseniz ne karşılığınız olur? Yalnız kardeşlerinizi selamlarsanız fazla ne yapmış olursunuz? Putperestler de öyle yapmıyorlar mı? Şimdi sadaka verdiğin zaman iki yüzlü adamların insanlardan hürmet görmek için havralarda yaptıkları gibi önünde boru öttürme. Doğrusu size derim. Onlar karşılıklarını aldılar. Dua ettiğin zaman da iki yüzlüler gibi olmayın. Çünkü insanlar kendilerini görsünler diye havralarda ve köşe başlarında durup dua etmeyi severler. Doğrusu size derim. Onlar karşılıklarını aldılar.
Dua ederken putperestlerin ettiği gibi boş tekrarlar yapmayın. Zira onlar sanırlar ki çok söylemeleriyle işitecekler. Ve oruç tuttuğun zaman iki yüzlüler gibi surat asmayın. Zira onlar oruç tuttuklarını insanlar görsünler diye suratlarını asarlar. Yeryüzünde kendinize hazineler biriktirmeyin ki orada güve ve pas yiyip bozar ve orada hırsızlar delip girerler ve çalarlar. Fakat kendinize gökte hazineler biriktirin ki orada ne güve ne de pas yiyip bozar. Ve hırsızlar orada ne delerler ne de çalarlar.